Hocam çok güzel konulara değiniyoruz yine, böyle çok derin konulara iniyoruz. Kavvam demişken bunu biraz açalım mı? Biz günümüzde erkekler kavvamlıklarını yitirdikleri için mi artık iletişim noktasında sıkıntılar çekiyor ya da sözlerinin çok kıymeti harbiyesi olmuyor?
Bununla ilgili bir örnek vermek nasip oluyor birkaç seferdir. Ben kadın erkek ilişkisini gül dalı ve gül olarak nitelendiriyorum. Gül dalında nasıl çiçek açacaksa erkeğin üstünde diken olur, o gül dalıdır. Hanımsa o gül dalında açacak çiçektir. Ne çiçeğin yaprağında bir diken olur ne de gül dalında renk. Dolayısıyla kavvamiyet koruyan, kollayan, taşıyan ve bu şekilde o çiçeğin sapı olduğu için onun sahibi olmaktan dolayı şükreden bir yerdir. O ne yapar? Kökten besini alır. O kökten besini aldıktan sonra çiçeğine götürür. Aynı zamanda da bu esnada rüzgardan, fırtınadan, yağmurdan, sıkıntıdan ne yapar? Onu korur. Gülse kendi gül dalına teşekkür eder. Onun sayesinde korunduğunu bilir ve devamlı çiçek açar. Devamlı bal için öz verir. Arılara gelin der, ben size dağıtayım. Arılar onun çocuklarıdır. Arıya özünü dağıtır. O çocuklar ondan aldıklarıyla bal üretirler. Bal üretmek irşattır. Dolayısıyla kavvamiyet korumaktır. Şimdi siz eğer gül dalı iken çiçek açmaya kalkarsanız o zaman gülün yapraklarında açan dikene katlanacaksınız. O yüzden gül dalı yavaş yavaş dikenini kaybettikçe güller yapraklarına diken taşır oldular. Bu yüzden de sen neden ben koklamak isterken burnuma batıyor diye adamlar. Aynı hakeza güller de diyor ki benim dala ihtiyacım yok. O yüzden onlar da ayak altında kalıyorlar. Yerimizi iyi bilmek lazım.
Rol karmaşası mı yaşıyoruz?
Tabii tabii. Yani yeniden inşa etmeye gerek yok ki.
Hı hı. Fıtrat belli değil mi?
Yani fıtrat belli yani. Ne kadın olmak kötü ne adam olmak kötü. Neden ben şuyum deme gayretinde bulunuyorsun? Senin inisiyatifinde değil ki. Biz buna ram olmuşuz. Lütfen yolumuza bakalım, yolculuğumuza bakalım. Yolda kalmayalım yani. Esası bu işin budur ya. Yola bakmak, yola maruf olmak. Yani ne kadar muhteşem bir şey kadın olmak. Üretmek, şefkat pınarı olmak. Bakın ben hep söylüyorum. Bütün evlerdeki hakim hanımdır. İlmi siyasetiyle, aklıyla ve şefkatiyle o evi idame eder. Erkekse onun eridir. Yani o albaydır, o erdir. Böyle yani albay erdir ya. Er olmakta bu vardır. Piyon olmak vardır. Adamlar bana kızıyorlar. Hayır, zaten adam bunu ister. Gidip savaşayım. Ondan sonra kışlama geleyim. Kışlamda çorbamı içeyim karargahımda. Tekrar gideyim, tekrar savaşayım. Stratejiyi alayım. Bundan vazgeçildiği, rollerden vazgeçildiği zaman o zaman deminki gül ve dal hikayesine dönmüş oluyoruz. Herhalde burada anne baba, çocuk ve eş kavramından gençliğin ufku.